Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene canım Dubai çikolatası çekmişti. Gene almak istedim. Ama çok güzeldi. Ben bundan size demedim mi her gün alırım diye. Kesin böyle çıkacak. İnşallah. Umut evi. Ay umut. Dilim dönmüyor. İnşallah. Şaka şaka ben açmıştım. Evet açalım. Zor zor zor. Ay. Aman tanrım. Dur ben bunu açık da geleyim. Arkadaşlar fena erimiz. Bir dakika. Şöyle şunu alalım. Çok iyi erinmesi. Ortadan kırayım. Aa! Oy. İşte böyle arkadaşlar. Evet şöyle bir, ben bunu birazcık böyle toplayıp da geleyim. Evet içi böyle arkadaşlar. Çok iyi akışkanı var. Yiyelim. Güzel ama şu eksiği var. İyice dolgunluğu olması lazım. Hani var ya Venedik'teki Venedik'teki şey. Em, Dubai çikolatasının onun içindeki akışkanı çok güzel ol, oluyor. Videolarımı izleyebilirsiniz. Ama bunun da içi akışkan, yani yalan söyleyemey yalan söylemeyeyim yani, böyle akışkan içi yeni de bunun. Ama erince daha güzel akışkan olabiliyor. Baksana şurası ortası eridi resmen. Işıkta tutayım bak eridi. Neyse bunu da yiyelim. Aslında ben hatırlıyorum. Hmm. Aslında ben bunu bir keresinde daha yemiştim. Arkadaşlar. Ama üstünden on iki gün oldu ya da kaç gün oldu hiç hatırlamıyorum. Bakmadım. Epeydir YouTube'a girmiyorum. Her zaman TikTok bakıyorum. TikTok bakıyorum. Onu baktıktan sonra ben hiç hatırlamıyorum. İki, e, iki günde, ay on iki günde on, on, on üçte olmuş olabilir. Hiç hatırlamıyorum. Onu aldığım günde benim gözüm koronalıydı. on üç günde gözüm korona, on üç günde gözüm koronalıydı.
Ondan sonra gittim anneme dedim ki anne bana bundan alır mısın? Ay e, alır mısın demedim önce. Anne Dubai çikolatası. Şoktan almıştık. Anne Dubai çikolatası var. Lütfen bundan alır mısın dedim. Tamam anne. Ay tamam kızım demişti. Aldık. Hatırlıyor. Siz de biliyorsunuz. Yani gönderdim. Zaten videosunu gönderdim onun. İzlemeyenler varsa bu kanalı izledikten sonra izleyebilirler. İlk aldığım günde bunun içindeki akışkanı çok iyi. Gerçekten çok iyiydi. Bayılmıştım. Herkesi geçer gibiydi. Ama akışkanın aynısı bu gibiydi. Bu işte şu. Şunun akışkanın aynısıydı. Bu arada ben asla reklam yapmıyorum. Aynısıydı gerçekten.